Herkese merhabalar. Ee, Bugün yirmi yedi Mayıs, yani doğum günümden bir gün önce. Ve ben size dünkü tükenmişlik sendromu ile ilgili minik bir fikrimi paylaşmak istiyorum. Belki bu tükenmişlere birazcık olsun yardımcı olabilir. Tükenmez kalem ne kadar güzel bir şey, öyle değil mi? Adı tükenmez kalem ama aslında tükeniyor. Yani bir noktadan sonra bitiyor. Ya dolduruyorsunuz ya da yenisiyle değiştiriyorsunuz. İşte biz insanların da tükendiği zaman dolmasının bir yöntemi var mı acaba diye düşündüm. Yani evet, tükenmez kalem kendi içinde birazcık ironi bir ismi var. Ama bir kurşun kalem gibi tükeniyor, tükeniyor, tükeniyor ve artık yok olmuyor. İçindeki mürekkepli olan kısmını değiştiriyorsunuz ya da dolduruyorsunuz ve tara! Hala aynı kalemi kullanabiliyorsunuz. Neyden bahsettiğimi tam olarak anlatmak için bir kağıt aldım ve size şimdi bir şey çizeceğim. Yani bahsettiğim şey tam da şu. Düşünün. Eğer ki bizim bir gün içerisinde geçireceğimiz yirmi dört saatimiz varsa yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört. Evet, işte gördüğünüz yirmi dört saatimiz var bir gün içerisinde harcamamız gereken. Şimdi konumuz şu. yirmi dört saatimiz varsa orada burada okuyoruz, biliyoruz. Yani bir kendimiz için, yenilenmemiz için ayırmamız gereken altı, belki bazılarımız sekiz. Evet, sekiz saat uyumak zorundayız, öyle değil mi? Şimdi orayı karalıyorum. Pembe mor kalemimiz uykuyu temsil etsin.
Yani isterseniz altı saat uyuyun, isterseniz sekiz saatin sekizinden bir- birden uyuyun ama sekiz saat boyunca rest etmemiz gerekiyor. Yani bir dinlenmemiz gerekiyor. Ayaklarımızı uzatmamız ve bir yerlere uzanmamız gerekiyor. Aksi takdirde yorgun düşeriz, öyle değil mi? Ee, bunun dışında bir insanın bir günde, yine tekrardan söylüyorum, yetişkin olan herkesin kendisine ayırmak zorunda olduğu e, e, minimum bir üç saat var diye düşünüyorum. Yani yıkanmak, spor yapmak, yapıyorsanız meditasyon yapmak, yoga yapmak vesaire. Yani bu üç saat nedir? Evet, bir saat boyunca o sporu yapacaksın. Belki daha sonra yıkanacaksın. E, öncesi sonrası. Evet, bir üç saatimizi mutlaka dinlenmek için harcayacağız, öyle değil mi? İşte şurada. Onları da bu renk kalemle yapıyorum. Turuncu kalemle yapıyorum. Gördüğünüz gibi burası spor, meditasyon, bakım. Sakal tıraşı oluyoruz erkekler. Kadınlar daha başka bir sürü şeyler yapıyorlar, evet. Bu üç saatimizi ona ayırdık. Ayırmak zorundayız her gün. Kendimizi iyi hissetmek istiyorsak sekiz saat, altı saat uyar kimisi, kimisi sekiz saatin tamamını uyumak ister. Bu tamamıyla onların karar vereceği bir şey ama evet, yani bu saatler ne yazık ki dinlenmek zorundayız, rest etmek zorundayız. Bir şey yapmadan durmak zorundayız. Mesela benim tercihim yatağa gitmeden önce bir iki saat falan yatakta kitap okumak ya da e, mümkünse dijital olmayan telefon falan gibi bir şeylerle uğraşmak. Öyle değil mi? E, e nasıl geçineceğiz, değil mi? Biraz da çalışmamız gerekli. O yüzden yolda geçirilen zamanlar, kaybedilen zamanlar, onlar bunlar, onları da üst üste koyduğumuzda evet, yani en az bir sekiz saatimizi vermek zorundayız. İşte zaten biz bu yüzden Kanada'ya taşındık bir ölçüde. İstanbul'dakiler bunun çok daha fazlasını vermek zorunda kalıyorlar. Çünkü trafikte de bir en az bir iki saatini kaybediyor değil mi herkes? Evet, işte burası da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz saatte işimize ayırdık. Eh, evet, İnşallah herkes tam saat sekiz saatini işine ayırabilecek durumdadır. Daha fazlasıysa çünkü yandınız. Neden? Para! İşte size diğer şeylere kalan gül gibi sadece ve sadece gördüğünüz gibi sadece beş saatiniz kaldı. Yani geri kalan her şeye sadece beş saatiniz kaldı. Ne demek bu? Yemek yemek, çocuklarınızla vakit geçirmek, bulaşık yıkamak, etrafı toparlamak, evinizi toplamak, arkadaşlarınızla buluşmak, eğlenceli bir şeyler yapmak, belki spora biraz daha ekstra zaman, belki işinize ekstra daha zaman ya da belki uykuya daha ekstra zaman. Ama bütün bunları yaptıktan sonra şurada gördüğünüz her şeyi kendi Oyun alanımız sadece beş saat. Peki ne oluyor? Neden tükeniyoruz? Ben hep bunu düşünüyorum. Yani bu düzende yaşadığımız takdirde eğer ki hala tükeniyorsak, belli bir ölçüde hiçbir şeye zamanım kalmadı ve hiçbir şey yapmak istemiyorum dediğim noktaya geliyorsak buradaki dengede bir aksaklık yapmamız gerekli. Aslında bizim beslendiğimiz şey tam bu uyku ve kendimize, kendi sağlığımıza ayırdığımız üç saatlik ve sekiz saatlik dilimler. Eğer ki işlerimizde bizi ekstra yoran ya da bilemiyorum belki bir yoğunluğunuz olduğu zaman biz ne yazık ki bu beş saat çok az bir zaman olduğu için, yani geri kalan her şeye, yemeğe, ona buna vesaire geri kalan beş saat zaman çok az bir zaman olduğu için ne yapıyoruz? Yeni dünyanın insanları olarak ya uykumuzdan ya da kendimize ayırmamız gereken, kendi sağlığımız için kendimize ayırmamız gereken zamandan yiyoruz. Ve işte bu da bizim uzun vadede o tükenmişlik hissini yaratan şey olduğunu düşünüyorum. Eğer ki bu zamanlardan çalmazsak kendimizi her zaman besleyebileceğimiz harika bir donemiz olduğunu düşünüyorum. Evet, depresyon kişiden kişiye değişen bir şey. Sendrom kişiden kişiye değişen bir şey. Ama emin olun ki eğer ki böyle bir tükenmişlik hali içerisindesiniz ya da depresyon içerisindeyseniz mutlaka bu iki konuyu ya fazla abartıyorsunuz ya da tamamıyla görmezden geliyorsunuz. Ve tamamıyla bu dengeyi ortadan kaldırdığın zaman o zaman ne oluyor? E, işini akşam saatlerinde yapman gerekiyor. Dün benim yaptığım gibi gece yarısı ikide ya da üçte falan. Evet, e, bir noktada kala kaldım ve e, daha fazla devam edemedim. Çünkü gece yarısı üçe kadar vlogu bitirmeye çalışıyordum. Çok saçma. Neyse, gece yarısı iki üç gibi hala burada oturmuşum, vlog yapıyorum. Gördüğünüz gibi masam hala darmadağınık. Ve bir ses duymaya başladım. Burada furnace room dedikleri, yani evi ısıttığınız ve havalandırdığınız bölgenin bir odası var. Ve odadan böyle bir garip bir ses duyuyorum. Sonra Deniz yukarıdan "Hey Çınar, bir koku var, duyuyor musun?" falan filan dedi. Ve bulaşık makinamızın şıp şıp damlattığını ve bozulduğunu gördük. Ve bütün üst kattan aşağı kata kadar sular akıyordu. Bir anda kapattık. Bakalım başımıza bu konuyla ilgili neler gelecek. Tam burası akıyordu. Bütün buranın içerisi doldu ve daha da önemlisi, bakar mısınız? Bulaşık makinesinin pis ve iğrenç suyu. Rezalet. Evet babacığım.
Gel bakalım filtreyi değiştirelim Emre. Gel. Gel benimle. Çıkar terliklerini, gel benimle.
Ha baba.
Bak bunu takacağız. Hı? Pislendi artık, bozuldu.
Baba.
Ha?
Neden?
Evet, aynı zamanda böyle bir evde yaşadığınız zaman havalandırma sisteminin filtresinin sürekli değişmesi gerekiyor. Şu anda filtre değiştirme zamanındayız. O yüzden filtreyi değiştiriyorum. Yapıştır bakalım. Hı.
On. Ne kadar?
Hı. Dur, güzel tut. İki ucundan tut sana gösterdiğim gibi. Ha.
Bu çok kocaman. Sonra çöp atacağız.
Tamam. Biliyorum senin çok ağır. Ha? Hı? Evet, yemek hazır mı Deniz Hanım?
Yemek hazır efendim.
Ne hazırladınız?
Taco.
Taco mu?
Yes.
Oo, Meksika rüzgarı esiyordu evde.
Evet.
Peki bana şu bulaşıkları anlatır mısın, ne oldu?
Sevgili bulaşık makinem sizlere ömür.
Bu bulaşık makinemiz bozuldu.
Sizlere ömür efendim.
Evet.
Ee, dün gece yaklaşık bir buçuk sularında acayip bir koku alarak farkına vardık durumun.
Oh, but I
Meğer cesedin kokusuymuş. Aşağı indik. Bütün böyle sular laundry'e gene indi. Bütün laundry sular içindeydi.
oh, but
Sabah öğrendik ki on beşten daha yaşlıymış. on beş yaşından daha yaşlıymış bu alet. Ve iflah olmazmış. Dolayısıyla ben de şapşal gibi ne yaptım bütün gün? Ne yaptım? Bulaşık yıkayacağıma bulaşık makinesi almaya çalıştım. Ve ne alacağım bulmaya çalıştım.
Ne almaya karar verdin?
Boş.
Boş mu?
Boş. Makine.
Evet. Elini yıkadın mı peki?
Nani nani nani.
Aa, buradaymış işte. Ha? Evet, dün ne yazık ki sevgili bulaşık makinemizin e, sular akıttığını e, söyledik zaten. Şimdi orada yerlerde birazcık su kalmış. O yüzden şu görmüş olduğunuz dehumidifier'ı yukarı onun yanına çıkartacağım ve çalıştıracağım. Çünkü oradaki nemi alması gerekli. Şimdi de bu işi yapacağım. Sonra da sevgili Leyla ile bir... Ondan sonra da sevgili Leyla ve Emre ile, eğer ki Leyla bizi beklerse e, beraber film izleyeceğiz.
I don't want to wait you.
Ve lütfen bir şeyi
It's so boring, isn't it?
ve lütfen bir şeyi yirmi kere söylemek zorunda kalmayalım. Rica ediyorum.
Okay, last one. Mom, brother, uh, that can it rain in Sorry.
Space and since the beginning of time, we have wondered how it
Oh!
İyi misin?
came to be.
Çok ağır.
A gloriously
İşte tam şurası su akıtan yer. Ve bu sevgili arkadaş onu emecek.